Arkadaşlar yeniden merhaba. Bugün Brawl Stars'ta yeni bir kod. Gördüğünüz gibi Puki. Puki diye bir kod buldum. Puki. Yine şu haberlere tekrardan bakalım hemen. Belki oradan da şey buluruz. Havoc. Havoc'u zaten göstermiştim. Lex'i evet göstermiştim. Lex'i arkadaşlar bir önceki videolarımdan görebilirsiniz. Chicken'ı da göstermiştim zaten. Money Capital. Ve yaklaşık böyle. Hemen bir botlarla V S atayım ben. Dynamike V S kim acaba? C. Ben ama yenebilirim diye düşünüyorum. Böyle olursa tabii yeneriz. Şöyle hemen hareketimizi yapalım. Evet, attım. Şimdi bu sefer buraya atalım. Ah evet, tam tutmuyor sandım ya. Şuraya bir bomba atayım. Çünkü ileride bir trick shot yapacağım. Aa, harbiden nedense bombamın tam ortasına gidiyorlar. E, kendisi kaşınıyor. Acaba girer mi? Girermiş. Evet. Ama bunun için... Neyse tamam, bir gol yiyebiliriz zaten, atmıştım daha önceden. Trick shot. Ama sen atmadan duramıyor musun? Al beni çekti. Ben de sana bomba veririm o zaman. Şimdi o kaleyi ilk başta hemen bir temizleyelim. Ah be, yapamıyoruz. Hayra veya R Z M olmadığımız için yapamıyoruz. Hatta. Ama daha başlangıçtayız. Aa, trick shot yapacağım şeyi kırdım. Dur bakayım. Oğlum sen nereye atacağımı da mı biliyorsun ya? Hacker bunlar ya. Bildiğin hacker. Bir şey söyleyebilir miyim? Nerede? O nereden? Fark ettiyseniz ben oraya geldiğimde bot da oraya geldi. Bu sefer arkadaşlar dörtte bitiriyorum. dört. Dün üçtü. Bugün de dört. Ama bir sıfır botlara karşı yeniliyoruz. Bu arada videonun başlığı hem destek serisi dört hem de botları botlardan daha iyi oynuyorum. Tamam.
Şu anda bir bir botlara karşı hemen bir maçımızı daha atalım. Hani, sürekli tik çıkarsa ben yani hep parçalarım botları. Hatta botlar hiçbir şey bilmiyorlar. E bot işte adı üstünde bot. Aslında ben de hiçbir şey bilmiyorum. Şöyle atalım. Ve iki sıfır. Brock sıkıntı.
Who wants some T N T?
Ve arkadaşlar fark ettiyseniz bombanızın attığı yere geliyorlar. Yani sanırım Supercell'in botları nereye atacağını görüyor ve oraya gidiyor. Mesela bir, birin, birinci yenilmem gibi. Bak mesela hiç kaçma yok. Hiç kaçma yok. Direkt geliyor şeye, topa. Kardeş sen bekle. Atma sen bana yatağın verdi. <laughs> Çok noob oynuyorlar. Ya sen nasıl bir oyuncusun ya? Gol, top geliyor, bu da geriye çekiliyor. üç sıfır öndeyiz.
Who wants some T N T?
Bak sen bak. Evet gülersin sen öyle. Sen bu akıllı bot. Yeni seri akıllı botlar. Şöyle attım.
I've got a sharp fuse.
Akse. Bak sen bak. Bu bot iyi oynuyor. Ama bana attı ve ben de uzaklaştırdım.
Down the mine! Don't touch my canary!
Tamam kardeşim tamam, sen mutlu olursan ben de şuradan şöyle atarım.
Yendim ama bir kez daha atayım. İşte ama bu zaten sayılmıyordu. <laughs> Yendim. Yenmiştim. Oh ya.
Not bad for an old timer.
<laughs> Yazamadım.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Aa, kastı. Yani bunu da alamıyorsam ben neyim? Ama yenerim diye düşünüyorum.
Who wants some T N T?
Abi onu da ben alamazsam. Pop. Şöyle atayım.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Tamam, almadım. Şuradan şöyle.
Not bad for an old timer.
Tamam arkadaşlar, videom bitti. Like, like atıp abone olabilirsiniz eğer videolarımı beğeniyorsanız. Görüşürüz.